Hayırlı günler dostlar. Son haberlere bakıyoruz. Öncelikle Suriye'ye gidiyoruz. 24 saat içerisinde 4. Türk konvoyumuzun Halep kırsalındaki bölgelere girdiği duyuruldu. Türkiye'den Suriye'ye son haftalarda, daha doğrusu son 24 saat içerisinde yoğun sevkiyat yapılıyor. Bu bağlamda bölgede bulunan Türkmen gazeteci Hüseyin Bozan şunları paylaşıyor. Bölgede son birkaç gündür ciddi hareketlilik yaşanıyor. Tel Rıfat ve Münbiç hattı hareketli derken her iki hatta da günlük çatışmanın ve topçu atışlarının olduğunu belirtiyor. Suriye Milli Ordusu'nun Tel Rıfat cephe hattını güçlendirdiği belirtilen açıklamada Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Suriye'ye ciddi sevkiyatlar yaptığı belirtilmiş. Esed rejimi terör örgütü YPG PKK'yı korumak için birçok cephe hattına milis sevkiyatı yapıyor. Sahadaki hareketlilik operasyonun yakın bir zamanda başlayacağını göstermekte değerlendirmesini yapıyor. Daha operasyon başlamadan Rus medyası şu başlığı atmış. Türkiye Suriye'yi işgale başladı şeklinde skandal başlığı görmektesiniz. Türkiye son 24 saat içerisinde Suriye'ye 100'e yakın tank ve 50 topçu sistemi soktu cümlesi kullanılıyor. Yalnızca son 24 saat içerisinde 100'e kadar tank ve yaklaşık 50 topçu sistemini içeren 4 büyük askeri konvoyun Suriye'ye girdiği belirtilmiş. 1500'e kadar Türk askeri de Suriye'ye getirildi. Ruslar uydu verilerini dikkate alırken önümüzdeki birkaç saat içinde ilave Türk birlikleri Suriye'ye getirilebilir cümlesini kullanmışlar. Ruslar şunu yazıyor. Suriye'de durum henüz doğrudan büyük çaplı bir tırmanışa ulaşmadı. Ancak birkaç gün önce Türk insansız hava araçlarının Tel Rifat'ta Esad mevzilerine saldırması Türkiye'nin kendi operasyonlarını yürütme niyetinde olduğunu gösteriyor. Aynı zamanda Rusya'nın ek birliklerini Suriye'nin kuzeyine aktardığına dair de bilgiler var. Özellikle yabancı kaynaklar geçen hafta boyunca Kamışlı hava üssüne 600'e kadar Rus askerinin geldiğini belirtirken ancak bu gerçek henüz güvenilir bir şekilde doğrulanmıyor çünkü Suriye İnsan Hakları Gözlemevi bu görüntülerin eski olduğunu belirtiyor. Diğer haberleri aktaralım dostlar. Çok sayıda haberimiz var. Şunu söyleyelim, Rusya yeni bir tatbikata başlıyor. Planlanan tatbikatın parçası olarak Stratejik Füze Kuvvetleri Novorossiysk bölgesinde Yars mobil kara tabanlı füze sistemlerini test ediyor. Buradan da görüntüler görmektesiniz.
Yine Rus ordusu Ukrayna'da ilerlemeye devam ederken işgalci Rus ordusunun özel kuvvetleri BK-16 türü teknede Dinyeper Nehri'ni geçiyor. Buradan da bir adet video paylaşılmış. Rusya'nın Ukrayna'ya yönelik saldırısı devam ederken Mykolaiv kentine düzenlenen bombalı saldırı sonrasında iki binada hasar oldu. Ardından yangın çıktı. Ukrayna Acil Durumlar Servisi ekipleri müdahale ederek yangını söndürüyor. Diğer haber dostlar, Mısır, Güney Kıbrıs Rum yönetimiyle güvenlik, askeri ve ekonomik işbirliği yapmak istiyor. Açıklama Sisi tarafından yapıldı. Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü Bessam Radi tarafından yapılan açıklamada Cumhurbaşkanı Sisi'nin Mısır'ın Kıbrıs'ta özel ilişkileri ve bu ilişkilerin olumlu gelişmelerinden duyduğu memnuniyeti dile getirdiği belirtilirken çağrıda bölgesel gelişmelere değinildi. Her iki tarafta iki ülkenin Doğu Akdeniz bölgesinde çıkar ve konumlardaki uyumunu teyit etti cümlesi kullanılıyor. Somali Cumhurbaşkanı Hasan Şeyh Mahmud binlerce Somali komandosunun eğitim aldığı Isparta'daki Türk komandolarımız için eğitim merkezini ziyaret ediyor. Burada Somali ordusu da eğitim alıyor. Isparta'dan görüntüler görmektesiniz. Yine Tayland Kraliyet Donanması 120 milyon dolara İsrail'den Hermes 900 İHA satın alacak. 7 adet satın alacaklarını da söyleyelim. Buradan da ücret oldukça kabaracak. 36 saatin üzerinde havada kalabilen Hermes 900 uzun menzilli ve 350 kilometre taşıma kapasitesine sahip, 9144 metre irtifada uçuş yeteneği ve modüler yapısıyla öne çıkıyor. Hermes 900'ün kanat genişliği 15 metre, uzunluğu 8.3 metre, maksimum kalkış ağırlığı ise 1 ton, elektrooptik faydalı yük, uydu haberleşme sistemi SATCOM, otomatik tanımlama sistemi ve lazer işaretleme özelliğine sahip olan Hermes 900 ön plana çıkan İHA'lardan bir tanesi. Suriye İnsan Hakları Gözlemevi'nde şu haber servis edilmiş. Güdümlü füze ve ağır silahlarla Türk Kuvvetleri ve Suriye Milli Ordusu grupları Menbiç şehrini bombaladı başlığı atılmış. Diğer haber güvenlik kaosu Halep'te ülkemizin kurtardığı bölgeden bahsediyor. Azez'den bahsedilmiş. Halep'te Azez şehrine bombalı saldırı düzenlendi. Siviller yaralandı şeklinde üzücü gelişme paylaşılıyor. Rusya Savunma Bakanlığı İskenderleri paylaşarak şu açıklamayı yapıyor. Sözde özel askeri operasyon bölgesinde Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nin askeri altyapısına İskender operasyonel taktik füze sistemlerinin mürettebatı tarafından saldırı gerçekleştiriliyor. Rusya Federasyonu Silahlı Kuvvetleri, Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nin askeri altyapı tesislerine hassas güdümlü füzelerle saldırmaya devam ediyor açıklaması yapılmış. İlham Aliyev, Azerbaycan'la Moğolistan arasında TPP anlaşmasını onaylayan kararnameyi imzalamış durumda. İlham Aliyev, Azerbaycan Cumhuriyeti ile Moğolistan hükümeti arasında ticari ve ekonomik işbirliğine ilişkin anlaşmayı resmen onayladı. Kararname imzalanmış durumda. Moğolistan ve Azerbaycan hükümetleri arasında ticari ve ekonomik işbirliği anlaşması böylelikle onaylanıyor.
Türkmenistan'da SIM kart sıkıntısı nedeniyle 16 yaşından küçük çocukların hücresel iletişim kullanması yasaklanmış durumda. Bunun dışında dostlar, Türkmenistan Devlet Televizyonu Altın Asır'a göre bir bölgede insanların SIM kart bulması da oldukça zorlaştı. Günde 30'dan fazla SIM kartın örneğin Meri bölgesinde verilmediğine yönelik haber paylaşılmış. Amerika Birleşik Devletleri Karakalpakistan'daki olaylarla ilgili endişe duyduğunu söylüyor. 5 Temmuz'da dün ABD Dışişleri Bakanlığı'nın resmi internet sitesinde Karakalpakistan'daki son duruma yönelik açıklama paylaşılırken mağdurlara başsağlığı diliyoruz açıklaması yapılmış. Diğer haber dostlar, Yunanistan medyası Zelenski'ye tepkili. Onu evimize koyduk. Zelenski Yunanistan'ı Rusya'nın tankerlerle petrol taşımasına yardım etmekle suçluyor. Kendisi Ekonomist Forumu'nda Yunanistan'ı suçlayan açıklamalarda bulundu. Özellikle onun yerine geçecek senaryolar şiddet dolu ya da olmasın sertleşti şeklinde açıklama yapılırken Rusya Federasyonu ile işbirliği yapan Yunan şirketlerini kınadığı belirtiliyor. Ukrayna Cumhurbaşkanı'nın açıklamalarına yer verilmiş. Daha öncesinde Yunanistan medyası Zelenski'yi öve öve bitiremiyordu. Çünkü Yunanistan medyasında Osmanlı'ya yönelik skandal sözlerde bulunmuştu. Bunu da hatırlatalım. İtalya'ya gidiyoruz. Alp Dağları'nın İtalya tarafında kalan Marmolada Tepesi'nde buz kütlesinin koparak çökmesi sonrasında felaket yaşanmıştı. Felakette kayıpları arama çalışmalarının bugün de devam ettiğine yönelik haber paylaşılıyor. Dışişleri Bakanımız Mevlüt Çavuşoğlu'nun G20 Dışişleri Bakanları toplantısına katılacağı duyuruldu. G20 Dışişleri Bakanları toplantısının 7 ila 8 Temmuz 2022 tarihleri arasında Endonezya'nın dönem başkanlığında yapılacağını da hatırlatalım. Yine MİKTA'nın 21. Dışişleri Bakan toplantısı da yapılacak. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu görüşmeler kapsamında Endonezya'ya gidiyor. Bilindiği gibi Türkiye G20'den çıktı mı iddiaları vardı. Türkiye her ne kadar dünyanın ilk 20 ekonomisi arasında yer almasa da G20'ye sadece G20 ülkeleri değil, bunun dışında bazı ülkelerde davet edildi. Bu haberi de not düşelim. Evet dostlar, çok sayıda gelişmeyi aktarmış olduk. İzlediğiniz için teşekkürler. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.